Yok yok hayır hayır ben, hayır ben hayır, hayır, de, hayır hayır No. Çalışmışsın o kadar. Ben ayarlarımı yapayım. Ben efekt vereceğim şimdi. Okay. Ben internet güzel bir daha söyleyeyim mi? <laughs> Olur nasıl istersen. Na şey yapabilir söyleyebilir istiyorsa. Ayarladın mı şu an? Yok ben evet. çıkacağım sen söyle. O oh, ölçütünü üç, bir ayarla sen. Ne yapıyorsun ben anlamadım. Ha, sen söyleyeceksin sen. Okey. O zaman aldım bunu buraya. Ay, ay, ay. <laughs> Kesinti falan oluyor mu? Teste. Yok, Hayır. şu an iyi. <laughs> tamam, çok güzel. İyi bari. Bana ömür vermiş, ömür vermiş boşu boşuna, boşu boşuna, boşu. Boşuna boşu Bir cam girmiş bir cam girmiş boşu Karır. Gökyüzünde yağmur olur, gökyüzünde yağmur olur, damlaları boşu, boşu. Shoot. Hasadan ne bulmuş Süleyman bir sultan olmuş Süleyman bir sultan olmuş boşu boşu Şu boşuna Kâhı gittim Kâhı geldim Aradım kendimi Buldum Bir mahzuni Şerif oldum. 不熟呢。 sana nasıl böyle bir haksızlık. Ben ne söyleyeyim ki şimdi olabilirim? boşu boşuna. <laughs> bir insanın ıslığı bile güzel olabilir mi ya? Abi ben sana nasıl bir haksızlık eylemişim ya? <laughs> Yok be. Gerçekten ya neydi o öyle ya? Teşekkür ederim. Valla boşu boşuna söyledim sana. <laughs> Hızlı dediğim. Vallahi sen neymişsin Ama <laughs> sen de haklısın. Herkes slow söyledi. Ben Ama ne bileyim ben böyle bir şey geleceğini olsun. Sıkıntı yok ya. Yani. Nereden bilebilirim yani? <laughs> Vay anasını. Teşekkür ederim. Gerçekten. Evet.